dokuz, son yirmi.
sekiz,
Bir, iki, beş yüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aslan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş yüz tane şınav çekmeyi deneyeceğim. Hadi başlayalım. Ah, korkuyorum ya. Gittikçe zorlaşıyor. Kolay gibi gözüküyor ama çok zor. Çok zor. Her yüz şınav çektikten sonra on dakika dinleneceğim. on dakika esnasında size göstereceklerim var. yüzü tamamladık. Daha dört yüz var. Koskoca dört yüz yani. Nasıl tamamlayacağım bilmiyorum. Şöyle bakacağım, sonra toplayacağım. Tamam, orada bir iki tane buldum. Hmm. Çok güzel, çok.
Evet arkadaşlar, beş dakika geçti. beş dakika daha zamanım var dinlenmek için. Dinleneceğim. Sonra devam ederiz. Oy. Bugün şınav videosu niye çektim? Çünkü bilgisayar evde kaldı, biz tatile geldik. Tamam, biz devam edelim. Yüzde kalmıştık. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş. Ah, oy. Kaç? yüz, yüz elli, yüz elli, üç yüz elli koskocaman üç yüz elli. Bakın simsiyah. <laughs> Yıkamadan yiyorum. Bir şey olmaz değil mi?
Ay, yedi dakikam kaldı. Şurada dinleneceğim. Kahvaltıya gideceğim. iki yüz elli oldu. Allah. Evet arkadaşlar. Hedefin yarısını tamamladım. Kahvaltı yapacağım. İnşallah gücüm geri gelir. <laughs> Çok zor lan, çok zor, çok zor. Evet arkadaşlar, kahvaltı yaptıktan sonra biraz daha enerjik olduğumu düşünüyorum. Devam edelim. iki yüz ellide kalmıştık. Koskoca iki yüz elli daha var. Bismillah. Ee, kaç? yüz seksen, iki yüz seksen. Aa! Şunu tamamladık. Çok yoruldum.
Evet arkadaşlar, üç yüz elli şınav çektikten sonra amcam ve abim e, elli tane çekmeye karar verdiler. yirmi beşer yirmi beşer.
Hadi başlayalım.
Evet, çekecekler. <laughs> Evet, elli tane çektiler. Daha fazla çektiler ama ben onlara elli tane sayacağım. <laughs> Kolum. Bana verilse beş bin tane çekerim. Allah!
Hadi başla. Devam et. <laughs>
dört yüz otuz yaptık. beş yüze çok yaklaştık. Bu abim çok büyük. Neyse düşer. Ay düşüyor, tamam. Şunu koyalım şuraya. beş yüze altmış kaldı. İki. Lan son yirmi. Aa! Aa! Son onu abimle çekeceğiz.
Son on tane kaldı. Beraber çekelim hadi.
Çok heyecanlıyım. Hadi.
Başla.
on, dokuz, sekiz, oha!
dokuz, sekiz,
beş yüz, beş yüz. Videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sizi seviyorum.